Futbolun içindekilerden hepinize iyi geceler sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Bugün Adana derbisi oynandı. Adanaspor Adana Demirspor maçı 2-2 tamamlandı. Çok zevkli bir maç oldu ama maçtan sonra yaşananlar ortalığı iyice karıştırdı. Neler oldu? İlk önce onu anlatmak istiyorum. Akış yavaş yavaş gidelim. Size bunun ilk önce göstermek istiyorum. Adanaspor maçı kazandıktan sonra belki galip değiliz ama hep muzafferiz diye bir video paylaştı. Şu şekilde.
Hep talking Turkish, okay? I can translate you for you later. Arkadaşlar, bugün oynayacağımız maç sıradan bir 3 puan maçı değil. Sıralamadaki yerimizi belirleyecek bir maç değil. Bugün oynayacağımız maç şehrin ayrıcalıklı, şımarık, zengin aile çocuğuyla gururlu delikanlısının maçıdır. Siz karar verin hangisisiniz? Bugün bu noktaya gelebilmek için çok mücadele ettiniz. Sıfırdan geldiniz. Çok koştunuz, çok yoruldunuz. Ekmeğinizi kolay kolay rakibe vermeyin. Taktiksel disiplinimize sonuna kadar riayet edin. Bunu unutmayın. Asla. Şimdi sahaya çıkın. Maçı para mı oynuyor, yürek mi oynuyor gösterin. Haydi!
Tabii ki muhteşem bir ortam olmuş orada ama şöyle de bir olay var. Hemen kendime geçeyim. Şöyle de bir olay var. Bu mesajdan sonra özellikle Adana Demirspor'dan açıklama geldi. Nasıl açıklama yaptılar onu da size sunacağım. Yani o davranış şekli nasıl ne Adana Demirspor çok ağır bir açıklama yaptı. Hemen size onu getireceğim ekranlara. Kendi şahsi internet sitelerinden yaptılar. Yani maç öncesi bu tarz açıklamalar olur. Bunlar olan şeyler. Adana Demirspor taraftarlarına yani şöyle bir açıklama geldi kamuoyuna. Biz Adana Demirspor olarak 3. Lig'de dahi şeref, onur ve gururla oynadık. Hiçbir zaman birilerinin desteği olmadan kendi gücümüzle liglerde mücadele ettik. Zengin ve şımarık kelimeleri sarf ederken kendi reklamını yapmak uğruna koskoca Adana Demirspor camiasına hakaret edilmesini asla tasvip etmiyoruz. Bizler Adana Demirspor olarak Adanaspor için ezeli rakibimiz, ebedi dostumuz kelimesini kullanırken Adanaspor Teknik Direktörü Emrah Bayraktar'ın kullandığı ifadeler bizleri son derece üzmüştür. Bugün Adanaspor bu ligde mücadele ediyorsa başkanımız ve TFF 1. Lig Kulüpler Birliği Başkanımız Murat Sancak ve diğer başkanların büyük gayretiyle olduğunu hatırlatmak isteriz. Başkanımız ve yönetim kurulumuzun göreve geldikleri günden bu yana verdiği centilmenlik mesajlarına rağmen Emrah Bayraktar'ın kendi reklamını yapmak için kullandığı ifadeleri kınıyoruz. Şunu iyi bil Emrah Bayraktar.
Adana Demirsporlu olmak şeref, onur ve gururdur. Kameralar önünde şov yaparak camianın şirin gözükmek adına kullandığın ifadeleri sana iade ediyoruz. Keşke Adana futboluna hizmet vermiş ve soyadı Bayraktar olan büyüklerini örnek alsaydın. Adana Demirspor Yönetim Kurulu bu şekilde açıklama yaptı. Gerçekten çok sert bir açıklama. Ardından hemen niye şey vermiyorsam kendi ekranımı size sunmaya çalışacağım. Aha. Ardından Adana Demirspor'da işte bazı hayallere ulaşmak mümkün olmaz. Sadece bakarsın o fotoğrafa. O fotoğraftaki her taraftar cebindeki son kuruş sevgisi için harcar, ekmeğini bölüşür, gırtlağını patlatır. Zengin ve şımarık değillerdir. Onlar statların efendileridir. Ne kadar büyüksün, ne kadar asilsin. Yeni paylaşmış bunu Adana Demirspor. Adanaspor'da bu açıklamadan sonra şöyle bir açıklama yaptı. Adana turuncudur dedi. Türk futbol kamuoyuna renklerini Adana'nın turuncusundan ve pamuğundan alan camiamız 1954 yılından bu yana kimsenin gayretiyle değil, Adanalıların iradesiyle liglerde mücadele etmektedir. Pandemi dönemi Türk futbolunun geneliyle ilgili bazı kararlar alınmış olup da bu kararlar kulübümüze özgü alınmamıştır. Bununla birlikte magazin camiası çok iyi bilir ki Adana'nın hangi takımı kendine özgü karar aldırmak için çabalamış, çırpınmış ve gayret etmiştir. Burada Lig 22 takımla oynansın muhabbetine bir gönderme var muhtemelen. Adanaspor camiasının her ferdi gibi babası Adanaspor şehidi olan hocamız Emrah Bayraktar da bu camianın kıymetli bir ferdidir. Hocamızın derbi maçı öncesi söylediği para mı oynuyor, yürek mi oynuyor lafının cevabını sahada yüreğimizle verdik. Galibiyetler, yenilgiler olur ama biz Adanaspor camiası hep muzafferiz. Adana turuncudur. Büyük Adanaspor camiası adına Bayram Akgül. Ondan sonra bu paylaşımı yaptıktan sonra Adanaspor, Adana Demirspor az önce bir tweet daha attı. Ne kadar büyüksün, ne kadar asilsin, seninle berabere kalanlar kendini muzaffer olarak nitelendiriyor. Sahip olduğun şartları ve büyük taraftarını küçümsemeye çalışıyor. Aslında doğru söylüyorlar. Biz hiçbir zaman beraberliğe sevinmedik. Biz her zaman galibiyetlere sevindik gibi bir söz oldu. Bu şekilde bir söz paylaşıldı. Olaylar tamamen bu şekilde gelişti. Siz bu olayla alakalı ne düşünüyorsunuz? Adanaspor, Adana Demirspor iki büyük camia bu tarz bir olaydan tekrar karşı karşıya geldiler. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın. Bu arada kanalımıza da abone olup bize destek olabilirsiniz. İyi akşamlar.